Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilgisi üçüncü sınıftan Sena Aloğlu. Bugün sizlerle çözünürlüğü etki eden faktörleri inceleyeceğiz. Elimde sıcak su ve soğuk su var. İkisine de aynı miktarda kesme şeker atacağım. Ve hangisine daha hızlı çözündüğüne bakacağız. Gördüğünüz gibi sıcak sudaki kesme şeker çözünmeye başladı. Soğuk sudaki daha geç çözünüyor. Buna bakarak da sıcak, e, sıcaklık yükseldikçe çözünme hızının da artacağını söyleyebiliriz. Şimdi elimde iki tane soğuk su var. Soğuk sulara eşit miktarda kesme şeker atacağım ve bir tanesini karıştıracağım. Gördüğünüz gibi karıştırdığım bardaktaki şeker daha hızlı çözünüyor. Yani karıştırmanın çözünme hızına olumlu bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bardakların ikisine de sıcak su koydum. Bardakların birine toz şeker, diğerine de kesme şeker atacağım. Eşit miktarda. Ve hangisinin daha hızlı çözündüğüne bakacağız. Toz şekerin daha hızlı çözündüğünü görüyoruz. Bunun sebebi de çözünenin, yani burada şekerin tanecik boyutu küçüldükçe çözeltiyle temas yüzeyi arttığı için daha hızlı çözünür.